Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda K F C eatbox. Bugün size ormanda abi tek atan, oyun taşıyan bir Elise oynayacak. Gidin gidin gidin. Invade gelmeyin aslanım ya. Bir tane videoya ben invade girmedim, bunlar invade geldi. Her neyse abi, ben karakterin A'sına Z'sine size her şeyle bahsedeceğim abi. Girdiğim ürünler ekranda gördüğünüz gibi maalesef bulut pelerini bu karakterde çalışmıyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Bilen arkadaşlar e, mutlak odağa versin, yüzde yetmiş canın daha fazla vurmaya versin abi. Her neyse bak bir yirmi beşte örümceği bırakacak, tamam bak. bir yirmi beşte örümceği bıraktık. Hemen hadi hadi go go go. İlk önce önden bizim örümcekleri yollatacak. bir yirmi beşte değilmiş, bir yirmi altıda yollatacakmışık. Biraz geç çıktı anasını satayım. Her neyse W'ye açalım böyle direkt. Tamam mı? Bizim örümcekleri öldür. Bak hiç canımız gitmeden direkt alabiliyoruz abi. Direkt hiç canımız gitmeden. Ne kadar hop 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 hop. Her neyse arkadaşlar. Eee... Her neyse arkadaşlar, her neyse biz de geri zekalıyız zaten. Her neyse abi, gömlek giymişim. Bak tatlı tatlı oyun oynamak istiyorum, tamam. Bak tatlı tatlı oyun oynamak istiyorum. O yüzden şey yapmayacağım. İkide bir örümcek formuna dönüşecek. Örümcek formuna dönüşmemizin nedeni abi iki tane böyle örümceğimizin çıkmasının nedeni. Bir tane çıktı bu sefer. Her neyse. Dediğim gibi W açıyoruz. İkincide Q'yu açmamız lazımdı ama maalesef Q'yu açamadık. Bunu bana bırakman lazım. Bunu biliyorsun değil mi? Heh. Bunu bana bırakman lazım biliyorsun çünkü bu benim için çok önemli bir şey abi. Hemen şunu alalım. Yani böyle ilk başta benim e, redimi tabii alınmış olabilir ki Elise ilk başta çok O P olmasının nedeni abi redinin olması. Siz benim sinirlenmemem için like'larınızı, beğenilerinizi <laughs> eksik etmeyin. Gerçekten çok yanlış bir hareket ya. Her neyse size bütün karakterin, bütün özelliklerinden bahsedeceğim abi size. Yani şu an level üç olmam lazım. Level üç olduktan sonra çok tatlı bir şekilde e, hareket çekebilecektik ama maalesef onu yapamadık. Tapa gelemem ya şu an. Hop. Hadi şunu alalım. Elektrik ver patla. Hayda, ondan can aldı. Tamam tamam tamam, ben bunu keseyim o zaman. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunu keselim abi. Sıkıntı yok, bunu keselim. Alalım bunu. Tamam biz buradan level üç oluruz. Adamın en azından flash'ını flash'ını aldık, anladın mı? Öyle çok da bir sıkıntı değil abi. Şunları biz hızlı bir şekilde keselim. O büyük ihtimalle bana oynayacak ama bana oynarsa çok da bir sıkıntıya düşer. Master'i kaç, Master'i kaç kardeş. Ben level üç olduktan sonra orayı halledeceğim. Halledeceğiz abi. Halledeceğiz, sen rahat ol. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Level üç olduktan sonra hiçbir şey yapamayacak bize. Bekleyin, bekleyin. Geliyorum ya. O tapı her türlü aldık abi biz. O, o tapı her türlü aldık. Dur. Bak üç tane form var bu karakterin. Bir dakika. Tamam. Hadi sen git. Geldim tapa. Geldim tapa. Geldim tapa. Geldim tapa. Alalım bebeğim onu. Alalım kardeşciğim onu. Kardeşciğim kaç şimdi. Öldün. Flash'la vuracaksan öldün. Oğlum sen niye böyle bir şey yaptın ki ya? Bu beni de keser ki. Ya beni kesemez ama yani. Zorlasa keser. Oha yani ya. Gerçekten oha yani ya. Yani Try'nin da böyle bir karaktersiz bir şey olmaman lazım ya senin. Hop sen öldün. <laughs> Ne için böyle bir şey yaptı ki bu? My life be like ooh, wow. Neyse ilk önce Q'yu fullüyoruz abi. Bak bu da gelirse. Gel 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 gel. Gel aslanım, bana sıkıntı yarat. Gel sana da sıkıntı olayım gel. Hop. Tamam al şunu. Al şunu. Al şunu. Adamsın. Adamsın. Elise. Elise boynumuza dola. Böyle bir karakter yok kardeş. Bak karakterde kaçma büyüsü var. Karakterin C C büyüsü var. Karakterde tutma büyüsü var. Tanklatma büyüsü var. Abi her şey mi var ya bir karakterde? Bir karakterde gerçekten her şey mi olur ya? Yani cidden let me please my friend, let me please. Beğenilerinizi lütfen eksik etmezseniz çok sevinirim. Taptaki Trine'ın maalesef flash olmadığı için sürekli tapa bir kamp kuracak. Kapa, yani tapa sürekli bir şekilde gank atacak. Dün video giremedim. Video giremediğim için çok özür dilerim. Ee, daha doğrusu video girdim ama ondan sonra geri kaldım. Çünkü videonun belli bir saniyesi, e, böyle bir elli saniyelik bir kısmı karanlıktı abi. Ondan dolayı video giremedim. Bak şu hareketi size öğreteyim. Bak W attı go. Gördün? Bak böyle bir olay da var. Yani bunu da unutmayın. Bunun amacı ne alaka? Şimdi siz minyon adama atacaksınız bitti ama örümcekcik gidip en, ilk başta önüne gelene çarpar ya. A M C video like de yapma böyle hareketler. İlk baştakini çarptığından dolayı böyle bir hareket var abi. Bizim adam geberecek ya. Biz örümcek olup hızlıca bir gidelim tapa. Ne yapan? E bro ne yapan? Ay ay. Onu kesemeyiz ki biz. Ben o kadar bariz söylüyorum yani. Tamam ben bariz söylüyoruz. Ben bu adamı kesemem. E kesermişim. Kestim hatta. Ama kritik vurursa sıkıntı büyük. Kritik vurursa sıkıntı büyük. Karakteri çünkü kritik vurunca gerçekten sıkıntı çok oluyor ya bu karakterde. Neyse ama sıkıntı yok. Biz iki tane ikincimizi aldık. Eğer bize şey gelirse onu görürük abi. Tamam biz burayı hemen tapı ittirelim. Tapı ittirmemizin nedeni şu an dediğim gibi Trine'ın e, flash yok. Adam direkt zaten kritik build'ini çıkmış. Belli bu adam şey çıkacak yani. Split oynayacak abi. Hemen tapı ittirelim. Adama iki level fark attık anasını satayım zaten. Hemen bunu ittir. Ve buradan biz redimize doğru gidelim. Daha redimiz çıkmadan biz level altı olduk abi. Bu bayağı güzel bir şey. İlk önce dediğim gibi e, mavi jungle bitirerek ondan sonra ben Riley'i kasacağım. Hextech Rocket'ı falan da kasabilirsiniz isterseniz. Bu tamamıyla sizle alakalı bir şey abi. Biz hemen buradan e, redimize ilerleyelim. Bottan neyimiz var abi bizim? Bir de Pantheoncuğumuz var değil mi? Yok support mu? Support Akali var. Hmm. Neden support Akali, Akali demeyeceğim, Akali demeyeceğim. Bizim adam onu da keser büyük. E çok güzel bir oyuncu ya kardeşim. Kardeşim benim. Ne için bu kadar iyi oyun yaptı ki orada? İyi oyun sergil sergilememesi lazımdı ya. Neyse abi. İkinci olarak W fullleyeceksiniz. Unutmayın, E'yi fulllemeye gerek yok. Ben sürekli araştırdım abi. En fazla verilen şey da, direkt W birinciden sonra. Ya bu ezberleme ezberle alakası yok anasını satayım bunun. Bir de bir gank atayım derim ama e, çok zor ya. Ben buradan mavime gitsem daha iyi ya da tapa gitsem daha iyi. Bak gene taptaki adam öldü.
Kardeşim çok sıkıntılısın. Ultisini açtı mı? Evet, ulti sesi duydum. Tamam, geliyorum sana. Bekle. Mavi smite'ım var. Ben bu adam bir yerde yakalarsam keserim kendimi. Sadece bir göreyim bakayım ne yapacak. Hadi be, kaçma be. Kaçma be. Kaçma be. Adam. Gel buraya gel. Gel. Tamam, atla bunu abi. Tamam, bitti bitti. Öldün kardeş. Öldün. Öyle atlayayım üzerine, tamam mı? Bak bir daha Q'yla vurayım ağzının içine. Ha, vurayım öyle. Bitti. Easy peasy ya. Gördün W nereye attım? Nereden vurdum adamı? Amaç kardeş orada dediğim gibi yani tamamıyla e, o W'nun hasarını adama atmak istediğim için arkaya doğru bıraktım. Oradan da adamın üzerine atlattım. Yani bak gerçekten bu karaktere çok easy bir şekilde e, challenge'lara kadar çıkabilirsiniz abi bu karaktere. Bak çok easy bir şekilde çıkabilirsiniz. Karakterin çünkü öyle çok bir, zor bir oynanışı yok, anladın? Dediğim gibi üç form var. İşte ayaktayken stun çakabilin, örümcek atabilin, işte Q'cuk atabilin, onu yapabilin, bunu yapabilin abi. İşte şey buna geçtiğinde de anasını satayım. İşte Q ile adamın üzerinde sıçran, W ile attack speed kazanın, E ile havaya kalkan, anladın? Yani çok zor bir karakter değil o zaman baktığın zaman bu karaktere. O yüzden bu karakteri oynamanızı size ciddi anlamda tavsiye ederim. Benim amacım dediğim gibi size sürekli bir şekilde win aldırmak. Yani elimden geldiği kadarıyla böyle karakterleri ben bu hayatta olduğum sürece size oynamaya devam edeceğim ya. Ölmediğim sürece devam edecek. Hemen bak buradan bir de bir gank atalım artık. Bak bak gördün gördün ve tamam bu ward'cu alıyorum. Hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bir artistik yapacağım şuraya. Tamam kaçtı. Tamam. Seni bıraktı galiba bizim adam. Bak ne yapıyorum. Tamam. Sen al şunu. Bizim adam sana saldırırsa güzel. Hop bitti ya. Bitti. Anladın. Orada direkt biz form değiştik. Form değişmemizin nedeni işte adama C C çakabilelim diye. Bak o adama da mesela aynısını yapacağım ben şimdi. Hop. Hop. Bak ben o adama neler yaptım ya. Bariyer kullandı. Bariyer kullandı. Tamam. Çok güzel ya. Bitti. Easy. Kaç kardeş. Kardeş böyle bir çar yok ya. Dur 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 dur. Bir de buraya gidelim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Gel, geldim kaz. Geldim kaz. Kaz derken ördek değil. Geldim kaz dedim ama kaçtı bizim adam. Tamam sıkıntı yok ya. Biz burayı ittirelim hemen. Hemen ittirelim abi burayı biz. Hemen burayı ittirelim. İttir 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 ittir. Bu karakterle oyunda çok fazla fark yaratabilirsiniz ya. Gerçekten yani fark yaratabilecek bir karakterden bahsederim kardeş ben size. Ben size bozuk çar söylerim. Şu güne kadar benim bozuk bir çar gösterdiğim oldu mu size abi? Hep size win alabileceğiniz mis gibi jungle farkı Kur'an çarpsın ya. Mesela taptaki adam bir de ölürse yeter artık. Yani ben o adamı kesmekten sıkıldım anasını satayım. Aynen gene bizim adam öldü. Karşıyı öldüremedim. Yani bana bir şey deme bro. Yani gerçekten bana bir şey deme bro. Çünkü yani gerçekten ölmeyi hak ettim. Bu adam bu arada arkada base atarsın. Hop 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 hop. Sen patla ya. Tamam. Ben adamı girebilirim aslında da. Bir saniye. Bir saniye abi.
Hop. Abi yes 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 yes, güzel oynadık ya. Kozan'ın gerçekten vurduğumuz alanı çok daha iyi ya. Şunu alayım ya ben. Şunu da alayım ben. Tamam, ben basic atabilirim abi. Dediğim gibi o kozayı tutturmanızdır abi. Bu karakterde tek yapmanız gereken şey kozayı tuttur. Yani adamın koza tutturamazsanız da ben size onun taktiğini de göstereceğim bu arada. Hemen biz burada ee, bir Riley'i kassak mı acaba ya? Ha, ne dersiniz? Ben şey dedim, Hextech Rocket kasarsak adamın üzerine sıçradığımızda bir de adama sektirip vurma hasarı var. En iyisi biz Hextech Rocket kasalım abi. Her neyse, eğer adamı koza tutturacağınızı düşün, yani düşünmüyorsanız, adamı yakalayamayacağınızı düşünmüyorsanız abi adamı gördüğünüz anda E'yi basın, havaya kalkın, adamın olduğu yere tıklayın E'yi abi, ondan sonra pat arkasına kozaya atın, olsun bitsin yani. Çok easy şekilde oynamak şeyleriniz var ya. Gerçekten topa gel. Gel topum ben anasını satayım. Gelirim oraya da gelirim. Dur abi hemen buraya alalım. Hemen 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 hemen. Bizim adam galiba bitti ölecek. Bir saniye siz geberin bir. E geleceğim mi bro? Geldim tamam hadi geldim. Öldüm, bizim adam öldü. Bizim adam öldü. Birisi öldü onlardan. Ölmedi, çok güzel. Çok güzel abi. Bak o adam demek ki aa, bot kulesini almışız zaten ya. Tamam tamam tamam. Tamam bir de bir diğer abi üste karşılık bit verebiliriz yani ki üst yarılmazdı zaten. Gir abi buraya. Al bu kuleyi. Yüz yüz vururum ha kuleye. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya. Gelirse gelsin. Vurur ağzının içine. Onu atsın ama. Tamam. Tamam. Bu. Bak hemen E ile havaya kalktığımız zaman abi bitti. Anladın? Direkt. Hop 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 hop. Dur abi. O seni kesecek. Kaç. Tamam. Easy. O easy bir dodge yani. Hemen bunları alalım abi. Hemen bunları alalım. Burada ilk kuleyi keselim abi. Buradan ilk kuleyi al. Yani ilk kule değil de ikinci kuleyi alalım artık anasını satayım. Kuleye vur abi. Zaten yüz vururum kuleye. Gel buraya. Tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin. İki, iki hareket yaptık anasını satayım. Hemen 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 hemen. Hemen bitkinliği ver ağzımızın içine. Dur abi şunu şunu bas. Buradan mavi olmak zorunda diyecektim ki mavi burada. Warwick de buraya geliyor. O yüzden benim hemen bunu almam lazım. Hayda. Smite atma ya. <laughs> Ne güzel alayaktım kendini. Gerçekten ne güzel alıyordum ya kendini. Neyse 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 hızlı bir şekilde buradan red'cimizi alalım biz. Zaten Hextech Rocket'ımız bitti. Yani Hextech Rocket bu karakterin gerçekten O P build'lerinden bir tanesi. İsteyen arkadaşlar tabii bunu Hextech Rocket değil de diğer iteme de döndürebilir. Ben o iteme de döndürebilirim yani. Ha. Yani şu itemi şuna da alabilirim. Anladın? Çünkü bana hem saldırı gücü de işe yarar abi. Bak gördüğünüz gibi hem düz vuran da bir insanlık hem A P vuran da bir insanlık. Anladın? O yüzden ben dönüp bunu da kasabilirim. Yani hatta ben bunu alayım ya. Bir, bu, bir değişik build deneyelim ve bunu alalım yani, anladın? Eskiden kasılırdı kardeş. Bu karakteri biz topta oynadığımız zamanlar kasarlardı anasını satayım. Bu karakteri ilk geldiğinde biz mid, top her yerde oynardık be. Ormanda oynanmıyordu anasını satayım. Her yerde oynardık bu karakteri. Her neyse abi dediğim gibi e, dünkü videoyu geciktirdiğim ya paylaşamadığım için bundan dolayı özür dilerim. Onun haricinde e, dediğim gibi videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten sosyal medya hesaplarımda sürekli bir şekilde paylaşıyorum abi.
Yani işte şu şu kanalda, bu bu kanalda, işte Instagram'da olsun, Facebook sayfamızda olsun, Facebook grubumuzda olsun, hepsini de paylaşıyoruz abi. Bilgi dahilinizde olsun. Ee, isteyen arkadaşlar oradan da beni takip edebilirler. Bilgi dahilinde olsun. Evet, şunu da alalım abi. Al kendini, al kendini, al kendini aslanım. Al. Hop. Nice. Yeni bir meta mı yaratacak acaba? Bu çocuğu kesebiliriz de onlar nereye gidiyor ki? Drake de değil. Bir deneyelim acaba şuradan bir gitmeyi. Ha, birisi tapa gidecek. Mutlaka birisi tapa gidecek. Hemen şunu alalım biz. E, bunu alalım abi biz tapta. Hop. Geber kardeş. Geber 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 geber. Hop. Var mı Redçi? Redçi yok. Orada neler oluyor? Aman aman aman. Bizim takım satma meraklısı ya. Gerçekten istemiyorum ha Trine'ın olduğu bir oyunu satalım. Ah, ah. Güzel güzel güzel. Bizim adamların hepsi geberdi. Nice. So nice hocam. Drake'deler mi acaba? Giremem ki oraya. Üf. Ne yaptın? Ölmeyecek ki o. Ne için böyle bir şey yaptı bizim adam? Sen bir geber ya. Sen bir geber. Neymiş bu artistik anasını satayım senin. Bir saniye bir şey daha yapabilirim de. Görmem lazım abi. Görmem lazım. Bir saniye. Bir dakika. Var mı orada bir şey? Yok. Bottaki adamın şeyi yoktu. Tamam, ben bottaki adamı keseyim. Nereden kaçıyorsun bro? Nereden kaçıyorsun? Nereden kaçıyorsun sen? Aslanım. Nereye kaçan? Tuttuk ya seni. Hayda. Dur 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 dur. Sen her türlü kaçamayacaksın ya oradan. Her türlü kesecek kendini. Bizim adamdan kaçacak. Bizim adamdan kaçacak. Ben onu burada tutacağım. Atlayacak buraya. Sen gel. Tamamdır. İyiyiz abi. O adam orada. O adam orada. Ne, ne için oraya kaçtı ki bu adam? Hop geldim. Arkandayım bebeğim. Hop. Ona basacak. Hayda, tutamadık kendini. Stunla abi, stunla stunla. Tamamdır. Seni yakalarsam senin de canını yakacağım. Birinde ben seninle şu an hızlı koşarım büyük ihtimalle. Kaç koştuğunu keşke görebilseydim senin. Koş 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 koş. Diğer önüne girseydi çok fena yakalardık kendini. Güzel oynarık ama ya. Şu ana kadar oyun çok tatlı gidiyor abi. Bir saniye. Beni çekebilir Veigar tekleyebilir beni. Hop. Patla lan birisine. Kardeş hasara baksana. Birazdan o W gerçekten inanılmaz bir hasar vuracak ha. Biz şu itemciğimizi alalım. Büyü nüfuz botumuzu alalım abi. Hızlı bir şekilde geri gelelim. Büyük ihtimalle bundan sonra da zaten Lich Bane falan kasarım ya. Lich Bane kasarım diye düşünüyorum. Yani çünkü bu karakter mantıken yani tamam Q W'den güzel bir hasar vurursunuz ama kardeş bir de böyle üzerine atlandığında vurduğunuz hasar ver yani, anladın? Büyü hasarı veriyor bunlar da ama bizim basic atak olarak da onlara vuruyor. Yani Q büyüsü bizim basic atak olarak da vuruyor bu adamlara. O yüzden yani her türlü biz bununla saldırımızı, yani saldırı gücümüzü de arttırıyor. Vurduğumuz hasarı komple arttırıyor. Sen Aradığım takım ya gerçekten. Gerçekten öldün sen. Sen öldün. Sen ölmen. Oho, adamı stun'ı içine çıkardın. Her şeyi yaptınız be. Sen öldün. Sen şunu al abi. Hop tamam, bunu öldürdük direkt. Bir saniye. Al abi bunu. Tamamdır. Hemen kaçalım. Hop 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 hop. Bizim adam ölmesin. Tamamdır abi. Çok da güzel can çekerik ha. Çok da güzel ciddi anlamda can çekerik. Oğlum biz iki saattir bu adamları kesiyoruz. Nasıl biz gerideyik ya? <laughs> Tamam, şu W C araya gelip bırakın ya. Hemen bu W C araya gelip bırakın abi. Lifesteal olarak güzel. Eğer biz hakimiyetten elektrik ver yerinden bir de cana verseydik. Hani şu büyülü şeylerden can almaya verseydik kardeş. Efsane bir hasarcımız olacaktı daha şu an. Kesemedim bro. Ben adamların blue'su. Lan hop. Tamamdır. Bulaşmaya gerek yok bence. Ölmedi. Tamam tamam. Çok bulaşmaya gerek yok dedim ben sana ya. Lan oğlum. Gelirim. Gelmem değil. Ama işte arkanda şu manyak var, anladın. Ben gideyim şu senin şeyini çalayım ya. Bizim adam blue'cunu çalayım diyeceğim. Gene gelecek, gene kesecek bu blue'yu. Smite'ım yok. Gerçekten smite'ım yok. Dur bir saniye abi. Tamam. Tamam abi, geri dön, geri dön. Arkandaki adamı gör ya. Arkandaki adamı gör. Eğer orada minyon yoksa hareket yapacağım ben. Hop giremem, giremem, giremem. Oraya kadar gidemem abi. Oraya kadar gidemem ama devamına girebiliriz şu an. Şu an girebiliriz. Şuna vur. Hop tuttum onu. Tamam abi. Abi ben kaçtım. Tamam kaç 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 kaç. Kardeş çok iyi tanklamadım ya orayı. Gerçekten. <coughs> Pardon ama çok güzel tankladığımı düşünüyorum kardeş orayı. Hemen burayı da alalım abi. Hemen hemen hemen. Alamete gerek yok ya şu an. Yani bu kadar önde hiç alametlik bir durumumuz yok abi. Hiç alametlik bir durumumuz yok. Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Alın isterseniz. Ben tek başıma orada vakit şey yapmayacağım. Harcamayacağım abi. Sur verin de işe gideceğiz daha. Hayda. Ama dediğim gibi eğer biz kızarta mızarta bir şey vermiş olsaydık ya, ya mutlak o da. Ya şu daha ürün benim işe çalışmadı abi. Bak sen sıkıntılıyım sana gerçi zaten. Bak kendine gel. Read'imi aldın zaten oyun başı. Hemen abi şunları da alalım. Hızlı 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 hızlı. Taptaki farmcımızı alalım. Ben çünkü Lich Bane'i bitireceğim ya direkt. Lich Bane'de kasmak isterim bu karakteri. Gerçekten ne kadar hasar vuracağımı merak ediyorum. Çünkü hem hareket hızı olarak da bize yani sürekli bir şekilde mobillik kazandırıyor abi. Abi bitti zaten oyun ya. Dur alayım minyonları gideyim oraya. Aldım aldım. Sorry. Hemen şurayı alayım abi. Hemen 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 hemen.
Lan bırakın bize kasak ya diyor. <laughs> Support muydu bizim Pantheon? Yo, mid'ti değil. Ha bir de yani mesela takımımıza full A D aldıkları zaman abi bu şekilde direkt şey yapabilirsiniz. Yani e, bu şekilde karakter, yani A P olarak ormana bu karakteri tercih edebilirsiniz abi gerçekten. Ben tavsiye ederim. Ya bu karakteri size cidden. Gel. At ulti. At ulti. Şuraya bir yere at. Şuraya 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 şuraya. At kardeş oraya ulti. Geldim. Hepsini kesecek şimdi onların. Adamlar otuz iki on sekiz oyunu kazanacaklardı yani ha. Nereye attın aslanım benim? Çok kötü bu ulti. Atmadı, geri bozdu. Tamam. Bak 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 bak. Hop. Ha, bir kendine gel. İstemedim orada. Direkt Koza'ya attım. Bizim adama bıraktım ya kili. Yani şu eksik tek blade'i basıp da oradan da kili alabilirdik yani. Sıkıntı yok ama sıkıntı yok. Ben şimdi gidip şey yapacağım. Buradan bir tane daha kill alacağım abi. Oradan da Lich Bane'in parasını bitirmiş olacağım. Hadi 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 hadi. Kim var burada? Kim var burada? Al sen şunu. Base atma. Aslanım benim. Bir kendine gel. Muhakkak bir tanesi gelmesi lazım ya bana. Ben şunu bir keseyim. Bak canımız azalmaz ha. Ya şu itemden dolayı canımız azalmıyor abi. Tamam seni alalım o zaman. Dur seni de oraya atayım. Bir şey var mı orada? Yok. Hop seni aldık mı bitirdik ya, doğru. Ama pusuya mı yattık sevdiklerim diyor. Oğlum iki saat yani haritada birisini görmedim. Botla nereye kadar gidebileceğini düşünün ki kardeş. Madem split yapıyorum biraz mantıklı split yap ya. Ha. Buraya kadar gelmişiz seni ne için bırakalım ki kardeş biz? Yani bir ekstra bir özelliğin yok yani bu oyunda. Ne için bırakalım? Abi Lich Bane bitti. Ben merak ederim şu an atacağım hasarı merak ederim. Şimdi iki yüz on dokuz buradan ekstra hasar alıyoruz, tamam. Güzel. Bundan ekstra ne kadar hasar alıyoruz? üç yüz. üç yüz buradan alıyoruz. Abi bir adamı direkt tekledik ha. Çocuğa direkt tek atmak istiyorum. Q ile gidip tek atmak istiyorum ya. Dediğim gibi abi Lich Bane'de kastık. Bir tane adama şimdi nasıl tek atacağımı görmek istiyorum ya. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Al şunu. Tamam. Bak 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 nereden geliyor o örümcek sana? O örümcek sana nereden geliyor? Düşün, düşün aslanım. Tek yiyeceksin ya, tek yiyeceksin yani. Biz bu video boş boşuna kasmadık anasını satayım. Bu arada demeyecek bir ufak bir internet sıkıntısı yaşadığım için abi böyle ufak takılmalar yaşadım. Biraz pinkli oynadım oyunu. Ondan dolayı kusura bakmayın lütfen. Oraları biraz geçtim. Gel aslanım, gel Warwick. Attım sana üç level fark. Gel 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 seni de keselim. Gel. Abi Elise güzel karakter ya. Counter jungle özelliği var. Tank özelliği var. Tekleme özelliği var. A P özelliği var. C C tutturma böyle hop özelliği var. Hop. Bak bak hasara bak sen, hasara bak. Ya Lich Bane. Senin canına kurban be. Canına kurban be kardeş. Lich Bane Hextech silah kılıcı abi. Bu iteceğimizi bulduk biz bu karakterin. Ama hele Hextech silah kılıcı biz bir de dediğim gibi büyücülükten şey verseydik aman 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 aman. O can toplama olayına verseydik hayvan gibi abi şeycimiz olacaktı zaten bizim hasarımız olacaktı yani, anladın? Can çekmemiz olacaktı. Kestim bizim adamlar onları. Aman. Abartmaya gerek yok ya. O adam kesemezsin. O adam biraz tanka, ne dersiniz?
Oo, gitme gitme gitme. Gidersen ölürsün. Tamam. Biz bunu alalım abi şimdi. Bundan da direkt ee, ne giderik? Giderik ya aslında. Bundan da bu gidebilirik aslında. Rabadon almamıza illa gerek yok. Lan buradan yedin, oradan öleceksin. Öldün kardeş. <laughs> Her türlü ne gerek var? Oha. Çok vurdu ve Pantheon. Pantheon da oyunun en bozuk karakterlerinden bir tanesi. Bana sürekli deseniz ki yani ben istersen Pantheon videosu çekeyim yani bu aralar ciddi anlamda. Yani karakter bayağı güçlü abi. Pantheon. Sevdiğimiz bir kardeşimiz. Lol. Bizim adam öldü. O da yoluna öldü. Hayda ölmedi. Lol öldü. Şimdi bana gelecekler bekle. Bana gelecekler abi, siz görün neler olacağını. Şimdi o ben o şeyi isterim sadece. Gel abi. Sen şurada kal. Bir saniye. Fuhuhuhu. Adama ellemedik be. Adama ellemedik bile ya. Bak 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 bak. Hop sen şurada dur. Hop geber. <laughs> Karaktere bak karaktere. Hop sen de geber. Lan. Oğlum be, onu da kesecektik ha. Kardeş sen bozuk bir çarsın ya. Elise biraz kendine gel. Sen çok bozuk bir karaktersin ya. Sen şunu alsana. Ya da şunu al. İşte bir tanesi. Ha, bizim adam gitsin geberdi. Bizim adam geberdi abi. Hook da tutturur. Veigar da onu kesti diyeceğim ama Veigar'ın tutmasına bile gerek yokmuş ya gerçekten. Efendim. Efendim Try. Oyunu zevk için oynuyoruz değil mi? Evet, ne alakası varmış şimdi bunun? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bekle, bekle, bekle. Dur. Beni burada görmüyordur büyük ihtimalle. Bir dakika. Hop. Baba <laughs> sana bak benim, benim sana bak. Dön lan sana. Dön. Lan oğlum. Dön şuna stun at, stun, stun, stun at. Stun at da keselim kardeş. Stun at da keselim ya. Ölsün Allah'ım gitti onu. Ya. Oo. Lan gel. Hop. Hayır. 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 Lan oğlum ya. Vermem vermem mi? Lan şerefsiz. Senin vermene mi kaldık? Biz hayatın kadar penta çektik zaten be. <laughs> Al. Ya çok gerek var sanki senin pentanı bana salmana ya. Ama gerçekten mavi kim aldı? Gerçekten güzel çar. Güzel. Güzel abi güzel. Ya farkındaysan sürekli bir şekilde mobil oyun oynayabiliyoruz yani ha. Adam kovalar, biz onu kaçırırız. Yani zaten bir tanesine ellemeden geberdi hayvan adam. Adama ellemedik bile. Uzaktan attığımız saçma sapan büyüleri de kestik abi direkt. Bak, al yazıyor bir de. Aferin. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Dur abi. Canımız da azalmıyor. Base'e gitmeye de gerek duymuyoruz abi. Çok güzel be. Abi ben size böyle karakterleri göstermeye devam edeceğim ya. Siz sadece babayı takip edin. Babayı beğenin.
Beğenilerinizi, like'larınızı atın. Ben size sürekli bir şekilde böyle size bozuk bozuk karakterleri göstereceğim. Bizim şu W büyüsünü aldığımız atak speed'den gelen o olay çok, o da efsane. Ben galiba direkt Rabadon'u bitireceğim ya. Direkt aynen aynen direkt Rabadon'u bitireceğim. Öyle gözüküyor yani. Hemen al abi bunları. Hemen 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 hemen. Dur geberin abi. Geber geber. Hop size bir W atayım ya, bekle. Ne oluyor kardeş orada? Gene bizim Pantheon'un Akali değişik değişik işlerde. Hay. Bekle. Giremem ki buradan. Giremem giremem. Eş ulti atarsa sıkıntı büyür yani ha. Bir dakika. Neredesin? Dur dur. Dur abi dur. Bir saniye. Sen gel. <gasps> Kaçtı lan. Tamam abi. Ne yapan ne yapan yanlış yere giden, çok yanlış yere giden bro. Tamam biz onu tutturduk abi orada. Tamam ben böyle buradan gidiyorum. Bizim tren sana gelecek diye düşünüyorum. Ward atmış buraya. Tamam. Ya tutmaz. Range tutmuyor. Bir dakika. Tamam. Bir dakika abi. Sen kal orada. Tamam. Sen öldün galiba. Ölmezsen de sıkıntı yok. Tuttum onu. Onu tuttum da oraya giren. Ho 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 ho. Kardeşim bir sakin ol ya. Bir sakin ol, ben geldim çünkü. Lan. Onun orada ölmemesi kötü oldu abi. Tamam onu da oradan aldık. Tamam. Tamam çok güzellik ya. Çok güzel. Çok güzellik. Baron. Baron. Baron alalım. Baron alalım abi. Gelin gelin gelin. Yan, yayına gelin diyor. Elise'nin ne alakası var ki? Dur abi dur. Buradan botu satalım. Tamam mı? Rabadon'u bitirelim. Buradan da bunu ne bitirebiliriz? Bitiremiyoruz abi. Neyse sekiz yüz elli beş A P'miz oldu ama gene güzel oldu. bin A P elise yapacağım ya. bin A P. Bak bin A P gelecek abi. beş versus iki kaçıyoruz, yok böyle bir şey. Elise kardeş bu. Korktun mu? Allah'tan da o korktun mu davası bitti ya artık. Akali alırız ikimiz. Alırız ikimiz ya. Bende can çalma var, sende de can çalma var. Alırız bence. Biz ikimiz gayet güzel bunu alırız. Bekle benim. Hop aynen sen güzel can çektin. Güzel güzel. Benim örümcekler de var. Çok iyi. Çok iyi abi. Şuraya bir şunu al. Çok güzel be. Canımız bile azalmıyor anasını. Oo kardeşim geldi. E, çaldın ha. Kaç vuruyor smite'ımız abi? Ona bakalım. bin gerçek hasar vuruyor. Bak. Hop. Onu tut bir. Onu tut. Lan oğlum alamadık be. Dur abi. dokuz yüz on sekiz A P'miz oldu ha. dokuz yüz on sekiz A P'miz oldu. Yani şu infilak deneyi bitirirsek bin A P'ye kadar gidebiliriz abi. Dur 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 dur. Gidebiliriz aslında, gidebiliriz. Dur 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 dur. Devam edebilir miyiz? Tuttu bizim adam onu. Tut onu. Oğlum tutsana be.
Sen bir geber ama ya. Tamam tamam. E atayım, E atayım. E atayım. Abi orada duvara gitmeseydik çok güzel alırdım ben o adamı. Ben onu çok temizinden alırdım. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle abi surrender verecekler. dokuz yüz A P kasabildik. Yani hiçlik değneğini bitirip de alabilirdik aslında. Büyük ihtimalle adam da surrender çekecek. Ya bakalım surrender mı verecekler? Ha bizimkiler bitirir yani. üç kişi Warwick tek başına burayı tutamaz abi. Bitirme diyor. Daha oyun başından belli Master'ı kasıyor be kardeş. Oyun başından belli ne kasan be? Kral yetmiş iki otuz dört. Abi item bu idine bak. Efsane bir çocuksun sen ya. Tutuştur flash. Mükemmel bir Hazreti Yasuo cosplay anasını satayım. Aldık abi aldık. Yani yapacak bir şey yok. Belli yani. İteceği belli. Aa, orada keşke bizi yakalaması. Keşke yapması onu. Her neyse abi. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse bir tane beğeni atmayı unutmayın. Buradan bir önceki videoma, buradan da sizin için önerilen diğer videoma gidebilirsiniz. Halen daha kanalıma eğer KFCeatbox kanalıma abone değilseniz abi, mikrofonun olduğu yerde benim resimciğim çıkacak. O resmi çık tıklayıp benim kab- Aa, o resmi tıklayıp benim kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.